Size yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Az önce e, Barbie Rüya Evimi tanıtmıştık. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, ikinci kargomuzu e, tanıtacağız. İkinci kargoyu tanıtacağım sizlere. Bu benim kardeşimin arkadaşlar. E, kardeşime almıştık. Şimdi bunu size tanıtacağım. Bunu çoğunuz biliyordur. Bu Titanic gemisi arkadaşlar. Yanında dağ ile birlikte geliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Biz aşırı beğendik hani. Ürün de çok hoşumuza gitti. Kardeşim de çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu çıtaları kardeşim taktı buraya. Gördüğünüz gibi bakın önü bu şekilde. Titanic gemisi bu arkadaşlar. Bakın camlarına kadar, hani en ufak ayrıntısına kadar düşünmüşler arkadaşlar. Çok iyi bir şey bu. Suda yüzebiliyor bu arada. Ee, ve buzdağı çok büyük arkadaşlar. Gemi de arkadaşlar şöyle kolumun şurasına kadar arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben hani gerçekten bayıldım kardeşimin oyuncağına da. O kadar iyi ki arkadaşlar. E, kargomuz bu sabah geldi. Benim evimle kardeşimin bu şeyi. Daha yani bugün geldi. Bir tane daha kargomuz var. O da benim kargom arkadaşlar. O da oyuncak. Beklemede kalın arkadaşlar bu arada. O da e, ya bu akşama doğru ya da yarına doğru gelecek arkadaşlar umarım. Onu da gelip gelmez açılışını yapacağız zaten arkadaşlar. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu suda yüzüyor. Şöyle gemimiz de bayağı güzel arkadaşlar. Hani oynanacak kadar güzel. Şöyle gemi arkadaşlar. Bir de yanında buzdağı var. Kocaman arkadaşlar. Yani toplam, yani bu şekilde toplasak bu şekilde arkadaşlar. Bayağı da sağlam ve sert plastik arkadaşlar. Ve bu da aynı şekilde sert plastik. Ee, dediğim gibi bu şekilde tanıttım arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki oyuncak videomuz yarın ya da bu akşam gelecek. Hepinizi tekrardan çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bu da bu şekildeydi.